Devasa büyüklükte bir gemi, büyük bir tufan. Hazreti Nuh. Hazreti Nuh peygamber, insanlığa gönderilen ilk peygamberlerden biridir. Adem'in soyundan gelir ve insanlığın ikinci atası olarak kabul edilir. Adı Kur'an'da birçok ayette geçer ve özellikle Nuh suresi ona adanmıştır. Kavmi, putlara tapan, ahlaksızlık ve haksızlıklarla dolu bir toplumdu. Doğru yola davet etmek, Allah'ın birliğini insanlara anlatmak üzere peygamberlikle görevlendirilmişti. Hazreti Nuh peygamber dokuz yüz elli yıl boyunca kavmine sabırla tebliğ yaptı. İnsanları gece gündüz Allah'a davet etti, onlara iyiliği anlattı ve kötülüklerden sakındırmaya çalıştı. Ancak kavmi onun söylediklerine kulak asmadı. Hatta onu alaya aldı ve küçümsedi. Ona inanan bir avuç insan dışında herkes onu reddetti. Kavminin eylemleri ve inkarı üzerine Allah, Hazreti Nuh'a büyük bir gemi yapasını vahyetti. Bu gemi, onun ve inananların kurtuluşunu sağlayacak, aynı zamanda inkarcıların helakine sebep olacak bir mucize olacaktır. Nuh, Allah'ın verdiği ölçülerle gemiyi yapmaya başladı. Ancak geminin kullanıldığı yer denizden çok uzaktaydı. Bu nedenle kavmi onu sürekli alaya alıyordu. Bu adam çıldırmış olmalı, ortada su yokken gemi mi yapıyor, diyordu. Nuh aleyhisselam sabırla çalışmaya devam etti. Allah ona hayvanlardan birer çift almasını ve gemiye ailesini, inananların bindirmesini emretti. Geminin yapımı tamamlandığında Allah'ın vaadi gerçekleşti. Göklerden yağmurlar boşalmaya başladı, yerden sular fışkırdı ve kısa sürede her yer sularla kaplandı. Bu sırada Hazreti Nuh'un oğlu da inkarcılar arasında bulunuyordu. Hazreti Nuh oğluna seslenip gemiye binmesini istedi. Fakat oğlu, ben bir dağa sığınır, kurtulurum diyerek babasını dinlemedi. Ancak tufan öyle büyük ve şiddetliydi ki hiçbir dağ ve tepe insanı koruyamadı. Allah'ın emriyle gelen bu tufan yalnızca gemide olanları kurtardı. Tufan sona erdiğinde gemi Cudi Dağı'na oturdu. Hazreti Nuh ve beraberindekiler gemiden indikten sonra yeni bir hayat kurmaya başladı.
Allah bu olaydan sonra Nuh'u ve onunla birlikte iman edenleri bereketli kıldı. İnsanlık bu küçük topluluktan yeniden çoğaldı ve dünyaya yayıldı. Hazreti Nuh peygamber sabır ve Allah'a bağlılığın bir örneği olarak nesilden nesile anlatıldı. Onun hayatı insanlık için bir ibret vesilesi olmaya devam ediyor. Nuh yalnızca bir peygamber değil, aynı zamanda inanç, cesaret ve azmin sembolü olarak insanlık tarihinde benzersiz bir yere sahiptir.